Aga bu ne? Elinde bıçak, ağzında dil gibi kan falan fışkırmış. Bu, bu nasıl bir fotoğraf?
Cocomelon, beni arayarak asrın hatasını yaptın.
Selam, ben Seyyah, sizler Seyyah Tayfa. Yine güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Cocomelon, aslında Cocomelon ama kendine Cocomelon diyen yine bir lanetli bebeği arayacağız. Görüntülü arayacağız arkadaşlar. Yalnız önce numaranın doğru olup olmadığını anlamak için arkadaşlar mesaj yazacağım. Çünkü bu numarayı çok gizli bir yerden buldum arkadaşlar. Bakalım gerçek mi değil mi? Önce onu teyit edelim, ondan sonra arayalım arkadaşlar. Cocomelon yani Cocomelon arkadaşlar, kendisine öyle diyor. Ulan Coco Star gibi bir şey bu. Bakalım gerçek mi değil mi, laneti var mı yok mu birlikte göreceğiz arkadaşlar. Evet seyyah tayfa, bu tarz videoların devamı için ne mi yapıyorsunuz? Öncelikle abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Daha sonra kanala like atıyorsunuz ve yorumlara Cocomelon yazıyorsunuz. Cocomelon yazanlar arkadaşlar lütfen, Cocomelon yazanlar Cocomelo'ya bir tokat atmış oluyor. Yazmayanların gece üçte Cocomelon evine geliyormuş. Onu söyleyeyim dedikten sonra arkadaşlar bakın şu an çevrim içi, ben hemen ona bir mesaj atayım. Şöyle diyeyim. Selam, sen Coco Melo musun? Bu ne lan? Arkadaşlar bir tane futbolcu vardı Melo. Onun yoksa çocuğum lan bu. Yalnız şöyle söyleyeyim, yurt dışında çok viral bir bebek. Lanetli bir bebek. Ya bir firma neden lanetli bir bebek üretir ki? Ne demiş? Evet benim, sen kimsin tanıyamadım demiş. Bir kere de numara yanlış olsa, yani şu kolu keseceğim ama gördüğünüz gibi numara yine doğru arkadaşlar. Ayva yedik. Bir yerden aldım. Bir yerden. Ulan dur, numarayı nereden aldın diye sormamış. Sen kimsin demiş. Ben seyyah. Sen beni tanımazsın. Coco. Arkadaşlar bu Coco Star olmasın acaba? Bu bizi Coco Star yapıp yemezsin çatır çutur. Onu söyleyeyim. Tırsıyorum biraz. Cocomelon hakkında çok kötü söylemler var. Laneti bulaşınca garip şeyler oluyormuş. Seyyah mı? Evet. İlk defa duydum. Daha duyacaksın. Şöyle diyeyim, daha duyacaksın. Arkadaşlar söylediğim gibi yapıştırın gelsin tokatları. Herkes yorumlara Coco, Jojo ya da ne isterseniz yazın arkadaşlar. Cocomelon yazın. Hadi bakalım. Tokatları yapıştırıyoruz. Peki numaramı nereden buldun? Klasik soruyu sordu arkadaşlar. Ben de ne diyeceğim? Tabii ki cevap vermeyeceğim. Bir arkadaştan aldım. Ne önemi var? Seni merak ettim sadece. Arkadaşlar kimden aldın?
Bir YouTuber arkadaştan. Arkadaşlar bir YouTuber arkadaş deyip topu birilerine attım. Bakalım inşallah birilerine de bulaşmaz. Şöyle söyleyeyim. Cocomelon lanetli. Bakın söyleyeyim lanetli, siz uğraşmayın. Demek öyle. Bak bir de beni tehdit eder gibi böyle demek öyle falan fişman diyor. Ulan seni var ya, yani Coco değil Jojo değil ne olursan ol, seni böyle tavada pişiririm lan. Demek öyle. Bakalım yazıyor arkadaşlar. Ne mesaj attın, cevap verdim. Ne istiyorsun başka? Seni merak ettim. Sen gerçek misin? Lanetli bebek misin? Yani. Yüzün çok şirin. Dur la dur, yazamadım. Şirin aslında. Gerçek olmasam mesaj atar mıyım sana demiş. Arkadaşlar şunun yüzüne baksanıza, gerçekten çok şirin değil mi? Ha? Görüyorsunuz şu an profil resminde çok şirin mirin bir bebek. Gerçeğim demiş. Bu ne kadar lanetli olabilir ki? He? İspatla o zaman. Lanetli olup olmadığımı sorma sakın, sana ne bundan demiş. Bak arkadaşlar kendisinin lanetli aslında olmadığını söylüyor gibi geldi bana. Niye? Çünkü bunun bebekleri var. İnsanlar bunun bebeğini çocuklarına alıyor. Kendisinin lanetli olduğunu gizliyor. Ama bu gece üçte garip olaylar yapıyor, onu söyleyeyim. Yani Cocomelon falan almayın arkadaşlar. Bak beni tanımıyorsun. Tanıt o zaman kendini. Tanıt o zaman kendini. Ne yapalım yani? Arkadaşlar Cocomelon çok şirin. Bana mesaj atanların sonu hep aynı oldu. Ne oldu? Ne oldu yani? Lanetlendi. Sana inanmıyorum. Sana inanmıyorum. Gerçekten çok tatlış bir bebeksin. Senin lanetin ne olabilir ki? Sen bana inanmıyorsun. Fotoğraf atayım. At gelsin. Arkadaşlar bakın. Şimdi gerçekten çok şirin bir bebek olduğunu göreceksiniz. Fotoğraf atacak bize. Yani bu bebek insanlara ne lanet bulaştırabilir ki? He? Ne lanet bulaştırabilir? Gelsin bakalım, at gelsin. Aga nereden atıyorsun? Uzaydan mı atıyorsun? Gönder gelsin işte artık. Bakalım fotoğrafa. Aga bu ne? Elinde bıçak, ağzında dil gibi kan falan fışkırmış. Bu, bu nasıl bir fotoğraf? Bu ne lan? Şu tipe baksanıza. Bu o değil lan. Aga bu lanetli hali mi? Eğer gece üçte bu hale dönüşüyorsa vallahi büyük tehlike, tırstım biraz.
Sen normalde böyle, bir saniye, normalde böyle değilsin. Gece üçte mi bu şekile şekile dönüşüyorsun diyelim. Arkadaşlar önce bir şeyler yazmış. Kim olduğumu artık bana mesaj atmazsın diye düşünüyorum. Lanetlettin. Lanetlendin demiş. İşin bitti kısacası demiş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi beni lanetlediğini söylüyor. Ayvayı yedik. Buna bulaşarak ayvayı yedik. Sen normalde böyle değilsin dedim. Gece üçten böyle bu hale dönüşüyorsun. Evet dedi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ayvayı yedik. Gece üçte bana bulaşmayın demiş. Ama ben sizler için gece üçte de buna bulaşacağım. Eğer bu videoya efsane bir like gelirse gece üçte bunu arayacağım. Hatta bu bebeği sipariş vereceğim. Bana mesaj atarak hata yaptın demiş. Arkadaşlar bakın. Eğer bu gerçekse, fotoğraf gerçekse, şu an konuştuğum Cocomelon ise o zaman sıçtık, söyleyeyim ben size. Hele bir de gece üçte bunu ararsak ya da bunun bebeğini sipariş verirsek işte o zaman ayvayı yedik. Hata yaptın demiş. Arkadaşlar ama ben hala inanmıyorum. Beni iyi dinle demiş. Bir dinleyelim. Ondan sonra bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Siz de beni iyi dinleyin. Bu arada herkes Cocomelo yazsın, şunu bir tokatlayalım. Bir daha mesaj atma demiş. Tamam mı? Arkadaşlar ben buna mesajdan öte bir şey yapacağım. Bakın. Arayalım, görelim. Çünkü ben hala birinin beni dolandırdığını, kandırdığını sanıyorum. Bu Cocomelo olamaz diye düşünüyorum. Arayalım. Eğer gerçekten görüntülü şekilde Cocomelo'yu görürsek işte o zaman ayvayı yedik. Ama burada durmayacağız. Gece üç videosu istiyorsan şu videoya efsane bir like at. Hadi bakalım. Evet, gözünüzün önünde arkadaşlar görüntülü arıyorum. Bakalım bize cevap verecek mi? Ben de merak ediyorum. Yani çok da gerçek olduğuna inanmıyorum ama birazdan göreceğiz. Birazdan göreceğiz. Dananın kuyruğu birazdan kopacak. Erkek sen açarsın lan. Gerçi sen bebeksin ama. Açsana artık şu telefonu. Oh, açtı.
Lanetli bebek Cocomelon beni arayarak asrın hatasını yaptın.
Oh.
Bana bak, beni kimse arayamaz. Hele senin gibi korkak biri asla arayamaz. Ben Cocomelon.
Kapat kapat kapat. Aga gerçekmiş. Ben inanmıyordum lan bunun gerçek olduğuna. İçeriden sesler geliyor. Oha, lanet bu kadar mı etkisini hızlı gösterdi? Arkadaşlar Allah'a emanet olun, galiba içeriden sesler geliyor. Galiba Cocomelon direkt eve geldi. Bir bakalım. Hemen gidip bir bakalım.